Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ascent haritasında sova diff koyduran double shock dartları göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Adamlar B side'a girdiğinde tam plant'e oturacakken şu C T'deki kolona geliyoruz, kolonun önüne. Şu yukarıda bulunan bir şekil var, şu şekil. Şunun ucuna, e, köşesine cross'umuzu getirip bir sekme bir buçuk charge olarak atıyoruz. İkinci ok için şurada bir görünen doksan derecelik bir açı var. Şu doksan derecelik açıya e, ç-, ikinci charge çizgimi getiriyorum. Bir sekme bir charge olarak atıyorum. E, iki ok aynı anda atıyorum.
Shock dart. Trick shot.
E, bir tane B link için shock dartımız var, double shock dartımız. E, marketin önüne geliyoruz. Şu kapının önünde şu, e, duvarın duvara kendimizi hizalıyoruz şu şekilde. E, birinci ok için şuraya sol diamond'ın altını getiriyoruz ve bir buçuk charge olarak atıyoruz.
Right here.
İkinci ok için sağ diamond'ın üstünü şu şekil buraya getirip bir charge olarak atıyoruz.
Right here.
İki ok aynı anda atıyorum.
Shock dart.
Ee, eğer adamlar A side'a, A main'e pardon, A main'e hızlı şekilde ilerliyorsa, e, siz B'deyseniz takımına şu şekilde bir yardım edebilirsiniz. Şu yeşil box'ın önüne geliyorsunuz. Ee, şu bir, iki, üç, üçüncü taşa şokdart simgesinin altına getiriyoruz. Bakın şu an ekranda görünen. Şokdart simgesinin altına getirdim. Full charge olarak attım. dört saniye bekledikten sonra ikinci oku şokdart'ın üstünde çıkan mouse ikonlarının solunu şuraya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu da, e, iki charge olarak atıyoruz ve bunu dört saniye sonra atıyoruz. Unutmayın. İki ok aynı anda atıyorum. Birinciyi attım. dört saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört. İkinciyi de attım. Bunun timing için çok önemli dört saniye beklemek. Eğer takımınızda short'ta oynayan veya başka biri oynayan varsa başka bir yerde A main infosu geldiğinde şu ok atabilirsiniz. Markete geliyoruz. Şu köşeye yapıştırıyoruz kendimizi. Ee, ikinci charge çizgimizi şuraya getiriyoruz ve full charge olarak atıyoruz.
Right here.
İkinci ok ise aynı anda cross'umuzu şuraya getirip dört saniye bekleyip iki sekme olarak atıyoruz. İki ok aynı anda atıyorum. Birinciyi attım. İkinciyi bir, iki, üç, dört saniye bekleyip attım.
Ee, şimdi adamlar A side'a hızlı girdiğinde biz şu an B'deyken adama plant attırmamak için şu okumuz var arkadaşlar. C T'deki şu kutunun önüne geliyoruz, yapışıyoruz. Ee, sol diamond'ın altını şuraya getiriyoruz. Bakın şu şekilde full charge olarak atıyoruz. İkinci ok için hemen ardından şuraya cross'umuzu koyup, e, A'ya basıp sonra W'ye basıp ikinci charge çizgimle şu aynı hizaya geldiğinde iki charge olarak atıyorum oku. Bakın iki ok aynı anda atıyorum. Koştum. Aynı hizaya geldi. İki charge olarak attım. Ee, eğer midden hızlı short infosu geldiyse siz B'deyseniz şu şekilde bir double okumuz var short'a. Ee, B line'ın şu ucuna kadar geliyoruz. İlk ok için şu binanın hood'un köşesini, ucunu şu binanın sonuna kadar getiriyoruz ve full charge olarak atıyoruz. İkinci ok için hemen ardından şu charge barımızın şu binanın köşesine getiriyoruz ve iki charge olarak atıyoruz. Ee, iki ok aynı anda atıyorum. dört saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi A savunmadaki oklara geçelim. A'ya girdiklerinde anti plant okumuz var. Şu Heaven'ın köşesine geliyoruz. Eğiliyoruz. Şu gördüğünüz şu köşe var gördüğünüz gibi. Şu köşenin bir tık altına cross'umuzu getirip bir buçuk charge olarak atıyoruz. İkinci ok ise ayağa kalkıp şurada bir bulut var. Buluta cross'umuzu getirip bir charge olarak atıyoruz. İki ok aynı anda atıyorum. Bu ok e, A main'de A main'e peek atmak için bir okumuz var. Double, double peek diye geçiyorum ben bu oka. Ee, A Heaven'a geldiğimizde şurada iki tane bir tahta ucu var bakın. bir, iki, üç. Üçüncüye geliyoruz. Ee, can barımızın hood'unu şuraya getiriyoruz bakın. İki charge olarak atıyoruz. İkinci ok ise hemen ardından şurada bir binanın ucu var ve şu var. Şunun ikisinin ortasına cross'umuzu getirip bir buçuk charge iki, iki sekme olarak atıyorum. İki ok aynı anda atıyorum. Ve okların aynı hizasında peek atıyorum.
Thrifty.
Gördüğünüz gibi.
Ve okların aynı hizasında peek atıyorum. Ee, bir tane A main, A main double okumuz var tam şuraya. Ee, A side'a geliyoruz şuraya. Şu köşeye yapıştırıyoruz kendimizi. Yukarı baktığımız şurada bir bulut var. Buluta cross'umuzu getirip iki charge olarak atıyoruz. Hemen ardından şurada bir hafif bulut var böyle ufak böyle. Oraya cross'umuzu getirip bir buçuk charge olarak atıyoruz. İki ok aynı anda atıyorum. Ee, B saldırıdaki oklara geçelim. İlk öncelikle market double shock dart'ına geçelim. Şu köşeye geliyoruz direkt. Ee, base, base'deki köşeye. İlk okumuz sağ diamond'ın içini direkt şu şekilde şu kulenin içine koyuyoruz ve iki charge olarak atıyoruz. İkinci ok için hemen ardından bir sekme açıp e, charge barının uç, üst köşesini, sağ üst köşesini şuraya getirip bir sekme açıp zıplayıp bir buçuk charge olarak atıyoruz. İki ok aynı anda atıyorum. Ee, bir tane B stairs için okumuz var. Tam bizim takımdaki oyuncular B main'den girerken e, şu ızgaranın üstüne geliyoruz. Bak şu çizgi değil, şu ikinci çizgiye geliyoruz. E, ilk ok için hood'umuzun köşesini bakın şuraya doğru yapıştırıyoruz. Ve iki charge olarak atıyoruz. İkinci ok için shock dart'ın üstünde çıkan e, mouse ikonlarını şu lambanın tam ortasına getiriyoruz. Bir sekme açıp bir buçuk charge olarak atıyoruz. İki ok aynı anda atıyorum.
Shock dart.
B, B'de bu, bu, bu oku bu arada pistol round'unda da kullanabilirsiniz. Çünkü genelde sovalar B line kısmında oynadığı için şuradan oklar attığı için yani çok rahat şekilde sovaları öldürebilirsiniz bu arada. Ee, Anti-Odin shock dart'ı bu. Şuraya geliyorsunuz, şu kulübenin önüne geliyorsunuz. İlk ok için drone'un sağ simgesini, drone'un sağ dairesini şuraya getiriyorsunuz ve iki charge olarak atıyorsunuz. İkinci ok için hemen ardından şurada bir köşe var bakın doksan derece. doksan derecenin önüne cross'umuzu koyup bir sekme bir buçuk charge olarak atıyoruz. Ee, iki ok aynı anda atıyorum.
E, A saldırıdaki oklara geçelim. İlk okumuz A short'a var. E, şuraya geçiyoruz. Şu valinin üstüne çıkıyoruz. İlk önce e, cam barımızın altındaki hood'un köşesini şuraya getiriyoruz ve iki charge olarak atıyoruz.
Right here.
İkinci ok hemen ardından cam barımızın altındaki hood'un köşesini şu şekilde getirip bir buçuk charge olarak atıyoruz.
Right here. Shock dart.
İki ok aynı anda atıyorum.
Shock dart. No more to oppose.
Ee, A main'den yeşile bir double okumuz var. Bizim takım side'a girerken yeşilde bir oyuncu oynuyorsa eğer karşı takımda şu oku atabilirsiniz. Ee, main'de şu köşeye geliyorsunuz, şu duvarın köşesine. İlk okumuz için şu bulutun köşesine sağ diamond'ın altını getiriyoruz ve iki charge olarak atıyoruz.
Shock dart.
İkinci ok için hemen ardından şu gördüğünüz taşa e, drone'umuzun altındaki yeşil yeri getirip bir buçuk charge olarak atıyoruz.
Right here.
İki ok aynı anda atıyorum.
Shock dart.
Bu ok e, A main'den A Heaven'da bir operatör kesen varsa onun için bir double okumuz var. Şu gördüğünüz kutuya kendimizi hizalıyoruz, bakın şu şekilde. Ee, şurada bir boşluk var. Charge bar'ın üstünü şu boşluğa getirip bir buçuk charge olarak atıyoruz.
Shock dart.
İkinci ok için şu kutunun hemen üstüne cross'umuzu getirip bir sekme full charge olarak atıyoruz.
Shock dart.
İki ok aynı anda atıyorum.
Trick shot.
Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki lineup videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.